Evet çocuklar, bir sınıf temsilcisi seçelim. Ben bu kitabı ona vereyim, fotokopi çektirip sınıfa dağıtsın. Var mı olmak isteyen?
Hocam ben... Şşş, indir elini manyak.
Niye ki, ne oldu? Oldu çırpı. Kızım sen bakma ona. O dört senedir bu dersi alıyor, kafayı yedi. Sen olmak istiyorsun?
Hayır, İnanma onlara. Başına neler geleceğini bilmiyorsun. Ben deli değilim.
Evet, ben kitabı Gülnur'a bırakıyorum. Yeni temsilciniz o. Kitabı o size verir. İki fotokopi yani. İnsanlara yardımcı olmayı çok severim de.
Melek gibi bir kalbim var kızım.
Gülnur, Esra Hoca bu sayfaların fotokopisini çekip sınıfa dağıtsın dedi. Hakan Hoca şu benim altılıyı yatırsın, ikinci aya da kendi bir eşek yazsın dedi.
Eşek ne ya? Gülnur beni Derya Hoca yolladı. Şu ilandaki aracı bir ekspertize soksun, değişeni boyası var mı bir baksın dedi.
Ya ne anlarım ben? Ne oluyor? Gülnur, Mine Hoca yolladı, çocuğu emzirsin ben dersten sonra alacağım dedi. Süt yok ki bende, nasıl emzireyim ben bunu? Yok süte gerek yokmuş, çocuk direkt meme seviyormuş yani. Sen sıkıntı yapma.
Isırma yavrum, Allah Allah.
Üzme dedenleri usludur, bir hafta sonra görüşeceğiz, tamam mı? Tamam ya, sen işine bak, biz oynarız onu ya, hadi bakalım.
Dede bunun ışıkları yanmıyordu. Ben tamir ettim, bu kablolar deyince yanıyor.
sekiz yaşında biliyorsun, çok fazla üstüne. Ne yaptınız bakalım, hallettiniz mi işinizi bir hafta?
İyi gitti baba, hallettik bütün işleri. Siz de sağ olun vallahi, baktınız çocuğa bir hafta. Nerede bizim oğlan bu arada?
Ava gitti, gelir şimdi.
Av mı?
Ha geldi geldi ha. Hoş geldin.
Babaanne!
Hoş geldin. Al tavşan vurdum. Akşama aş edersin.
Hoş geldin beyim.
Ya baba ne yaptın? Ben dedim çok üstüne gitti şey yapma.
Dedeus, sen atanla nasıl böyle konuşursun? Beyim destur ver, alayım şu zındığın kellesini.
Ha yaşa torunum vallahi ya. Oğlum ben kötü bir şey demiyorum ki. Öğren kültürünü ama bu kadar bağımlı olmana gerek yok yani.
Sus! Emperyalist köpek.
Hay maşallah torunuma.
Daha emperyalist bile diyemiyorsun ya. Bak yavrum, harf inkılabı.
Bir gecede cahil bırakıldı.
Kılık kıyafet kanunu.
Batının oyunu. Oh ye torunum.
Ya baba çocuğu Tesla olarak verdik, Bamsı Bey olarak geri aldık. sekiz yüz yıl geriye gittik. Babam var ya akşam inanılmaz mutlu olacak burayı böyle görünce, çok şaşıracak.
Bence de çok heyecanlıyım. Anne, babamın üç yıl önce görüp alamadığı bir saat vardı. Ben onu aldım hediye olarak. Beğenir değil mi?
Beğenir kızım, beğenir. Ay şu evlatlarım.
Oğlum her sabah size harçlık veriyor ya böyle oldu. Nasıl hatırlamıyoruz adamı? Ya bak bu adamı tanıyorum ama hiç kim veriyor diye kaldırıp kafayı bakmadım.
Tamam siz gidin salona, babanız salonda iyi ki doğdun diye iyi ki varsın.
Tamam sonra bilgisayar oynayacağım değil mi?
Sende babamın fotoğrafı var mı?
Baba. Efendim oğlum. Doğum günü kutlu olsun ya. İyi ki varsın. Doğum günü kutlu olsun baba. Kaç oldun, otuz altı mı? elli altı.
Hiç göstermiyor ya.
Yok hiç göstermiyor.
Hiç,
hiç, hiç öyle şey. Ne oldu öyle dikiliyorsunuz? Hediye falan mı aldınız?
Tabii canım hediye. Abi bu olur mu?
Olmaz lan o. Baba şey şu elindeki tespihi versene be. Ver mi? Al. Hediye tabii canım. Almaz mıyız ya sana? <laughs> Bak hadi.
Oh
ya ne zahmet ettiniz vallahi.
Aferin yavrum, babaların doğum günü hatırla. Bak ben hiçbir şey demedim. Kendini hatırlamış.
Kutlu olsun ya. Ya beni biliyorum, ben çok beceremem böyle işleri.
Olur mu ya, ağzım açık kaldı. Hele tesbih skandal.
Tamam anne bilgisayar oynayayım mı? Doktor bey, annemin kontrol manyaklığı had safhada ve artık tahammül edemiyoruz yani. Hmm, hangi seviyede acaba? Şöyle ki anne duşa giriyorum.
Yerleri ıslatma.
Televizyon izleyeceğim.
Sesini çok açma.
Mıcıklı bıkıcıklı.
Kışlı kızı.
Oy, beyin erimiş. Tuvalete giriyorum, leş gibi kokuttun diyor. Ya, tuvalete bütün gün dökmediği şey kalmıyor, yine kokusu çıkmadı diyor. Hakikaten çıldırdı yani. Anladım. O kadar uğraşmaya gerek yok aslında. Yani diğer konuları bilemem ama tuvalet konusunda daha kolay bir yöntem var. Biz bir bref başlayalım. Gidişatı bir gözetleyelim. Anladım. Bu dört topu peki kaç saatte bir vereceğiz? Tok karnına mı, aç karnına mı? Nasıl bir bilgilendirirseniz?
Yok, bunu klozetin kenarına asacaksın ha. Başımızı belaya sokma bak. Bu
Kireç oluşumunu engeller, kuvvetli köpük yapar, hijyenik temizlik ve ekstra ferahlık sağlar.
bırdım mışık kındı kızı mışıkında kızı. Bışık kızı mı kızı mı?
Zevkli. Doktor bey tuvaleti hallettik. Annem peki? Doktor birazdan gelir. Ben de onu bekliyorum. Hadi bakalım uyanıyoruz.
Sen kimsin lan?
Büyüdün oğlum artık. Ve ben her konuyu saçma sapan bağlantılar yaparak sapkınlığa çevirecek olan ergenliğinim. Bugün ne çekeceğiz? Uuu, Mortal Kombat bayılırım. Kimi alıyoruz? Japon Dilberi Kitana'yı mı alsak? Sizin sınıftaki hoşlaştığın kız Melis'e benzemiyor mu ya?
Ne yapıyorsun?
İngilizce ödevi yapıyorum. Dur kafamı karıştırma şimdi.
Ne o? Geçmiş zaman.
Ah, the boss punished to now the secretary.
Neyse coğrafya çalış.
Avustralya'da bir erkeğe beş kadın düşürmüş.
Hah. Kim o?
Ve her genç erkeğin hayali olgun kadın. Oğlum saçmalama, sus, kaç yaşında kadın ya?
Evladım tavuk göğsü yaptım, size de getireyim dedim ha.
Oğlum sen günde kaç kez duşa giriyorsun? Hamam mı işletiyoruz lan? Hamam diyor. Roma İmparatorluğu. Spartaküs sahneler ya. Oldu bu, hadi geçmiş. Ya Aykut bak, senden ayrıldım diye niye herkese yaşadığımız her şeyi anlatıyorsun? Niye benim adımı kötüye çıkartmaya çalışıyorsun?
Ben kimseye bir şey anlatmadım.
Beyler Hazal'la yaşadığımız her şeyi bunlara yazdım. Sen kuzeye, sen batıya, sen de doğaya git. Anlatın. Köy köy, kasaba kasaba, gencinden yaşlısına herkese anlatın. Ne boklar yediğimizi anlatın. Ya yalan söyleme, herkese anlat.
Ben sadece bana geri dönmeni istiyorum. Hepsi bu yani.
Merhaba ya, kitabınızı okudum. Benim için imzalar mısınız?
Ha tabii hemen.
Ya günümüz kaltakizmini o kadar güzel işlemişsiniz ki. Aa, kitapta bahsedilen şerefsiz karı. Değil mi? Fotoğraf çekelim ne olur. Kitap yazmışsınız. Şerefsiz, hala bana dön diyorsun.
Buyurun.
Ne diyorsun saçma?
Yani ben sadece bana geri dönmeni istiyorum. Hepsi bu.
Efendim yayına son üç saniye. Değerli yurttaşlar, eski kız arkadaşım Hazal tam yedi kez kürtaj yaptırdı.
Lan ne zaman oldu öyle bir şey? Uydurma saçma sapan.
Dönmüyor mu bana?
Ne dönmesi lan? Dönülür mü bu saatten sonra? Seviye mi bıraktın?
Kürtaja para yetiştiremeyince sonuncuyu ben kendim kokteyl pipetiyle yaptım. Oğlum dedenin babaannenin yanında evde olan olayları anlatma, tamam mı?
Anlatmam zaten baba. Çünkü o bizim ailemizin özeli.
Heh, aferin oğlum benim.
Karışma. Hadi durdurdum ya, sen geleceksin. Hadi başlayalım hadi.
Geldim geldim hadi başla başla.
Ondan sonra babam boşanalım o zaman dedi. Annem de boşanalım dedi. Zaten muradına erer o zaman şirret.
İkinci el ve sıfır araç alımlarında şok kampanya.
Ne oldu be bu? Reklam elli lira ver de reklamı atlasın. Gelin kime şıllık demiş. Öğrenin hadi çabuk.
Al hadi elli lira al anlat hey.
Annen dedi babaannemi kastederek. Sonra babam düzgün konuş annem öyle diyemezsin dedi.
Bravo.
Ne konuşacağım be dedi. Hakan abim bile diyor dedi senin annen.
Ne demiş Hakan ben anlamadım. Yok oraya Hakan'ın oğlan telif atmış. Orayı küçük torundan dinleyeceğiz. Sen devam et oğlum.
Zor bir dönemdi ama atlattık yani. Hayatım ben bir lavaboya gideyim tamam.
Git hadi küçücüğüm. Nasıl bahsettiğim kadar iyi bir çocuk değil mi? Bak daha bir hafta olmuş sevgili olalı ama sen çok çabuk güveniyorsun yine. Gör bak bir şey çıkacak bu çocuktan.
Alakası yok. Ben bir şey söyleyeyim. Doğru kişiyi buldum bu sefer.
Bak söylemiştin dersin bana sonra kesin çıkacak.
Instagram'dan fake bir kız hesabı açtım. Seninkine mesaj attım bak. E ne oldu, cevap verdi mi?
Yok daha vermedi ama bak şimdi kesin verecek.
Bir söyleyeyim, hiç gerek yok. Bu sefer o çocuğu buldum yani. O çocuk bu çocuk ya.
Of çok sıcak.
Burcu yemek hazırlayacağım. Sana da koyayım mı? Aa, koyan koymuş. Ne oluyor burada?
Bu öyle o, o kadar şaşılacak bir şey değil ya. Bu binlerce yıldır yapılan bir şey zaten. Sen de biliyorsun.
Ya sen ne saçmalıyorsun? Ne oluyor? Ne anlama geliyor bu? Ne demek yani?
Gördün mü bak haklıyım işte. Bak dedim sana insanlara çok hızlı güveniyorsun. Al işte.
Ya buna gerek var mıydı? Allah belanızı versin. Bak.
Nasıl ya? Ben sana sevdiğin adamın gerçek yüzünü gösteriyorum. Sen bana bela mı okuyorsun? Yazıklar olsun. Ben çok mu hevesliyim sanki sevişmeye? Dinlendin mi?
Dinlendim ben.
Hadi üç. Geleceğim mi? <laughs> Sıradaki senaryomuz çakma Balenciaga ayakkabı satıcıları kızı kaçırmış. Önce kızı kurtarıyorsun fakat tam öpüşecekken kız senin eşofman paçalarının yeterince dar olmadığını görüp seni terk ediyor ve sen çakma ayakkabıcıyla tam öpüşecekken kahroluyorsun. Muazzamsın, muazzam. Sıradaki senaryo şöyle: mapushaneye yeni düşmüşsün ve eski mahkumlar seni sıkıştırıyor fakat koğuş ağası onların elinden seni kurtarıp boş bir hücrede baş başa akşam yemeği teklif ediyor. Kabul edip hücreye gidiyorsunuz fakat hücrenin tavanında koğuş ağasının metresi olan gardiyan kendini asmış. Aman tanrım diyorsun, ben nasıl yuva yıkan bir mahkum oldum derken koğuş ağası bu sırada sana hayatım yanlış anladın açıklayabilirim falan diyor. Oyna bakalım.
Tamamdır. Tamam kızım da kimle eve çıkacağım bir tanımamız lazım değil mi? Demek eve çıkacaksınız he üçünüz?
Evet tamam, beraber güzel olur diye düşündük. İzniniz olursa.
Şimdi kızlar, önünüzde altı yüz soruluk bir test var. kırk dakikada süreniz var. Biz odadan çıkacağız, bir testi yapın bakalım. Tamam, karar veririz. İçeriye bir müzik verin.
Ya şu müziği biraz kısar mısınız?
Elendi. Sen ikinci öğretimsin kızım. Akşam geleceğim, müzik dinleyeceğim, film izleyeceğim, olay çıkar evde.
Tamam o zaman iki kişi çıkalım. Öteki bu ikinci kız da müzikte çok eğleniyor ya, değil mi? Ha?
Paketi kıza verin. Bak senin kendi halinde dediğin kız Long Island yapıyor. Nasıl kızım, sevdin mi müziği?
Çok iyi, ben bayıldım. Bu Ecem senin geçen açtığına çok benziyor bu.
Hangi geçen açtığı?
Moruk geçen salı bir şeyler içtik tamam mı? Ecem de tutturdu, bana bir şey olmadı, bana bir şey olmadı.
Hakikaten bunlar eğleniyor falan. Bana hiçbir şey olmadı. Ha, şimdi bir şey olacak sana. Dur.